Almanya'nın Schleswig-Holstein eyaleti yakınlarındaki Heikendorf kasabasında akıl almaz bir şey yaşandı. Binanın bodrum katında 2.
Knapp 20 Soldaten aus Husum um den
Dünya Savaşı'ndan kalma devasa bir tank bulundu.
Ben Masum Palet. Beyin göçü yapalım dedik, Almanya'ya geldik. Adını bile bilmediğim bu şehre taşındım. Hoştingen Sikiz Steinen namı söyleyemeyeyim ki amına koyayım. Ucuz olsun diye 70 yıllık bina tuttuk. Altından bu çıktı. Böyle beyin göçü mü olur? Beyin benden göçmüş. Tankı eBay'e koydum satayım diye tek taleplisi Türk çıktı. Adam arıyor vuruğu var mı diye. Ölümcül deme hiç yok. Bel altı kurşunlu. Mecbur satmak zorundayım çünkü 2. Dünya Savaşı'ndan beri sigortası ödenmemiş. Aracın plakası yok. Çekme belgeli muayene sokup plaka takabilirler. Kardeş tüp takılabilecek durumda olsa borç harç öder. Takarım gezerim. 50 bin motor bunlar çok yakar. Kardeş bura Türkiye gibi değil. Hani çoluğu çocuğu halim bir pikniğe gidin desem her tarafta çevirme var. Tankla gezdirmiyorlar burada. Oğlan da dalga geçiyor. Baba diyor evin içinde panzer şifresi mi yazdı? Hanıma kalk Bodrum'da tank buldum diyor. İş binanızda pot ya diyor. Dil bilmiyorum ki amına koyayım. Devlet tanka el koydu. Avukatım da her bile kurtarmak daha kolay dedi. Kendi avukatından davacı.